Romanya, Türkiye'nin en yeni savaş gemisini satın aldı. Peki bu anlaşma Karadeniz'de neleri değiştirecek? Romanya, Karadeniz'de artan askeri gerilim ve güvenlik tehditlerine karşı Türkiye'den savaş gemisi satın alıyor. Türkiye'nin yerli üretimi olan Hisar sınıfı T C G Akhisar adlı korvet için Romanya'nın iki yüz altmış beş milyon euro ödemesi bekleniyor. Türk Deniz Kuvvetleri envanterine Aralık iki bin yirmi dörtte giren T C G Akhisar'ın yalnızca altı ay içinde Romanya'ya teslim edilmesi planlanıyor. Romanya Savunma Bakanlığı, Karadeniz'de acil modern gemi ihtiyacı nedeniyle NATO müttefiki Türkiye'den anahtar teslim bir çözüm arandığını ve T C G Akhisar'ın bu ihtiyaca tam olarak cevap verdiğini açıkladı. Yaklaşık yüz metre uzunluğundaki korvet, iki bin üç yüz tonluk deplasmana ve yirmi dört knot azami hıza sahip. sekiz bin üç yüz kilometre menzili bulunan gemi, açık denizlerde yirmi bir gün boyunca kesintisiz görev yapabiliyor. Silah sistemleri de dikkat çekici, gemide makine kimya üretimi yetmiş altı milimetrelik deniz topu, ASELSAN imzalı otuz beş milimetre Gökdeniz hava savunma sistemi, orta sınıf bir helikopter ve İHA hangarı yer alıyor. Romanya'ya satışı planlanan T C G Akhisar, satın alma işleminin ardından Romanya'daki bir tersanede güncellenerek N S M tipi batı menşeli gemi savar füzelerle donatılacak. Satın alım, katma değer vergisi hariç iki yüz yirmi üç milyon euroya mal olacak. Katma değer vergisi dahil toplam maliyetin ise iki yüz altmış beş milyon euroyu bulması bekleniyor.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.